LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on bir Haziran Çarşamba gününe bakacağız. Aynı zamanda Yay Dolunayı da on bir Haziran'da. Onun için ayrıca videolar çektim. Onları izleyebilirsiniz. Ama bunu izlerken e, Güneş, Ay ve yükselen burcunuzu ayrı ayrı dinlemelisiniz. O zaman e, bir onları harmanlayarak hayatınızda neler olacağını daha iyi e, yorumlayabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Bireysel danışmanlık da alabilirsiniz tabii ki. E, şimdi sadece gün olarak, yani bu on bir Haziran'da sizleri neler bekliyor? Kısaca bakalım. E, hangi burçlar olursanız olun, kadın erkek, yaş grubu fark etmeksizin benimle uyumlananlar beni dinleyebilirler. Şimdi aşk ilişkilerden başlıyorum her zaman olduğu gibi. Günlük bakımı bu üçüncü gün çok talep olmadı. Hani bakın günlük de bakın diyen oldu ama çok talep olmadı. Şimdi ben de karar veremedim. Ee, ama hadi dedim ya, biraz daha şey yapayım. Birkaç gün daha böyle çekeyim. Eğer talep olmazsa bırakırım. <clears throat> Şimdi ama tabii ki izleyenler de var. Onlara da saygım var. İşte neyse başladık, bakalım devam edelim. İşte aşk ilişkilerde bakalım sizleri neler bekliyor. Benimle uyumlanan, kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlarım. Bu arada abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hmm, kılıçlar. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlarım. Ee, geçmişte çok sıkıntılı dönemler yaşamışsınız. Yani bir, bir şey olacakken olmamış, hatta e, sosyal medyada tanıştığınız e, insanlarla bir görüşmeniz olmuş olabilir. Şimdi bu e, reel ya da sanal diyelim. Çünkü bazı arkadaşlarımız sosyal medyadan tanışmış olabilir. Bazı arkadaşlarımız da arkadaşlar aracılığıyla ya da gittikleri bir ortamda tanışmış olabilirler. Bir e, işte gittikleri bir banka, devlet dairesi, işte bir e, yemek, işte bir arkadaş organizasyonu, bir şey olabilir. E, Şimdi, şimdi ama burada bu tanıştığınız e, ilişki, e, tanıştığınız kişi sanki böyle sizi ayaklarınızı yerden kesmiş, evet çok çekici gelmiş, e, çok değişik bir duygu içerisinde e, sizi sokmuş ama aniden de bitmiş. Aniden bitmiş, siz ne olduğunu bile anlayamamışsınız. Şimdi bu insan evli olabilir e, ve ya da partneri olabilir, sizi onunla kıskandırmak için böyle bir e, girişimde bulunmuş olabilir. Boşlukta bir anına e, denk gelmiş olabilir. Sonuçta bu ilişki aniden bitmiş ve siz de ne olduğunu anlayamamışsınız. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Önce bir şaşkınlık, hayal kırıklığı ardından bir müddet yazışmış da olabilirsiniz bu insanla. Ama daha sonra işte bitirmişsiniz. Ancak şimdi bakın gerçek bir aşk kadersel olarak geliyor ve siz bütün gidenlere teşekkür ediyorsunuz. Bakın çok hızlı geliyor. Tılsım yedilisi. Yani öyle biri geliyor ki belki geçmişten e, çok sizi seven, çok beklediğiniz, yani kalben beklediğiniz ama realde de hani sanki gelmez, yok ya o çok geçmişte kaldı, gelmez bence dediğiniz bir insan geliyor. Öyle değilse de e, hayatınıza yeni biri geliyor ama kadersel plandan bir aşk sizin kapınızı çalıyor. Çok ilginç değil mi? Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi tutun. İster şu ihanet eden, şu kıskandırmaya çalışan ya da şu gelecek olan. Siz aklınızdaki kişiyi biliyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi tutun. Bakalım sizin hakkınızdaki duygu düşünceleri neler? Kılıç ikilisi, kupa üçlüsü, kupa onlusu, değnek ikilisi. Ee, benim burada hissettiğim şu yeni gelecek olan ama geçmişten gelecek olan. Şimdi bu insan size size adım atma çok yakın zamanda. Yani iki saatle iki gün içerisinde adım atacak. Sizinle bir e, bir olmak istiyor ama sizin tepkinizden de korkuyor. Yani bununla ilgili bir kararsızlığı var ama atacak. O kararsızlığı yenecek ve atacak. Evet, tılsım sekizlisi, kupa beşlisi, <clears throat> kılıç kraliçesi, tılsım kraliçesi. Sizinle aile olmaya geliyor ve e, size bir mahcubiyeti var. Sizden kesinlikle bir özür dileyecek. E, burada kendi egosunu da yenerekten, çünkü ne yaptığını biliyor ya. O geçmişte eğer sizi kırdıysa, üzdüyse ya da kıskançlık yaptıysa ya da e, haksız yere sizin hakkınıza girdiyse, mesela geçmişte E, bir başkasıyla görüşürken sizinle de görüştü mesela. Bu örnek tabii ki. E, ya da evlilik vaadiyle görüştü ama bir anda çekti gitti. Bir, bir şeyler oldu gitti. Yani e, orada size size bir haksızlık yapmış. Yani tam böyle siz, sizi umutlandırmış. Bu anlamda sizden özür dileyecek. Ama şu an sizinle aile olmaya geliyor. Evet, aklınızdaki kişi duygu düşüncesi dedim ama biraz duruma bakmış oldum. Ama o da böyle düşünüyor zaten. Evet, burayı toparlayalım. Yarın on bir Haziran Çarşamba ve hmm, Yay burcunda bir dolunay var. Dolunaylarda e, bitişler ya da yukarıya doğru tamamlama, tamamlanmalardır. Hangi etkileri alacağınızı öğrenmek için e, Yay dolunayı ile ilgili çektiğim videoların güneş, yükselen ve ay burçları ayrı ayrı dinlemenizi öneririm. Şimdi bakalım iş kariyerde sizleri neler bekliyor? Kolektifte benimle uyumlanan arkadaşlar Azize, Kupa Yedilisi, Değnek Altılısı, Değnek Onlusu. Ay, ben biraz <laughs> tripodu indirmiştim. Çok ablak ablak olmuş ya. Kocaman kocaman. Ama kartlar da daha yakın görünüyor değil mi? O anlamda iyi oldu tabii ki. Neyse bakalım. Beğenmezsem bir dahakine çıkartırım. Ama burada daha kartlar iyi görünüyor. Evet. Kupa kralı. Kılıç kraliçesi. Tılsım şövalyesi. Kupa uşağı. Şimdi iş kariyer konusunda karar veremediğiniz bir durum var. Ee, şimdi ama karşı taraf da sizden net bir cevap bekliyor. Şimdi burada, şimdi işin içeriğinde e, başaracağınıza inanıyorsunuz. E, sevdiğiniz de bir iş. E, sorumluluk almak biraz sizi, biraz bu biraz düşündürüyor. Şimdi ben bu işi kabul edeyim mi, etmeyeyim mi? Rahat eder miyim, etmez miyim? Paramı alır mıyım, almaz mıyım? Yani ama en son e, şimdi kadersel olarak siz bir karar vereceksiniz. Şimdi benim burada gördüğüm e, burada evet kararı, yani bu işi kabul edecek olanlar, e, bu e, benimle uyumlanmış diyeyim. <laughs> Toparlayamadım bir türlü. Şimdi bu işin, evet bu sizin sevdiğiniz bir iş de ve para, kesinlikle e, hak ettiğiniz parayı da alacaksınız. E, onda da bir sorun yok. Sorumluluk sizi çok sıkıntıya e, sevk ediyor.
Şimdi burada hem duygular, yani bu işin içeriğinde bakın teknik konular var. E, zihin, zihin çok çalıştırmanız gereken bir durum. E, ama zihinle e, duyguları bir araya getirmek. Yani şimdi şunları gördüğüm için şimdi benim uyumlanan arkadaşlarım birçoğu e, sanatla ilgili bir konu olabilir. Yani sahne önü ve arkası. Mesela şunlar, mesela e, bir kameranın arka tarafı, işte yönetmen olabilirsiniz, e, oradaki işte kurgu vesaire bir sürü şey var ya, e, senaryo yazabilirsiniz, oyuncu olabilirsiniz. Yani sahnenin önünde ve arkasında olan bir durum olacak olabilir. Ama tabii burada şimdi şu sorumluluk, evet e, zor, zorlu bir aşamada olacak olabilir ama çok rahat edeceksiniz. Yani bu emeklerin karşılığını maddi olarak da manevi olarak da alacaksınız. Yok ben sanatla ilgilenmiyorum diyorsanız e, mutfak işi, e, turizm, otelcilik, e, kafe, hmm, danışmanlık. Ben böyle işleri şu an görebildim. Ama burada gerçekten e, hem severek yapacaksınız hem de bu yorgunluğun karşılığında maddi manevi e, karşılığını alacaksınız. O yüzden e, şurada çok da e, düşünmenize gerek yok. Tabii ki düşündüğünüz konular olur. Kimisi e, ailesinden ayrılmanız gerekir. Kimisi e, işinde e, şu an çalışıyordur bu iş, hani or- orayı bırakmaya değer mi diye düşünüyor olabilir gibi gibi. Herkes kendi durumuna göre düşünsün ama değeceğini şurada bize gösteriyor. Evet, burayı toparlayalım. Şimdi aileye bakalım. on bir Haziran Çarşamba günü ailede sizleri neler bekliyor? on bir Haziran Çarşamba günü aile konusunda benimle uyumlanan arkadaşlarım neler bekliyor? Mahkeme, Kılıç Üçlüsü, Değnek Prensi, Tılsım Kraliçesi. Burada birisinin kalbi kırılmış ve nasıl toparlayacağını düşünüyor. Bakın burada bir anne çocuk çatışması olabilir. Olabilir. Bakın bir yara alınmış. Çünkü ani fevri e, durumlar oluşmuş olabilir. Yani siz sanki, dur şunu da açayım da, e, nasıl diyeyim, belki bir doğum günü, belki birisinin işte ne bileyim özel bir günüydü ya da herhangi bir gün ama güzel bir gündü. Mesela bir yemek sofrasında olur, bir doğum gününde olur, bir, bir şey yani. Ama burada aniden gelişen konu kavramlar ya eski konular, eski kırgınlıklar e, açılmış. Şimdi bayramda yeni geçti ya, bayramda da olmuş olabilir ya da e, on bir Haziran'daki bu dolunay gününde de olmuş olabilir. Şimdi dolunayları ayrıca çektim de yay dolunayını. Onu da tekrar hatırlatayım. Bakın burada ani gelişmiş bir şey olabilir. Şimdi burada küskün bir anne, teyze, abla, yenge bir birisi var. Ee, dediğim gibi bir kutlama yapacakken, e, her şey böyle güzel güzel ilerleyecekken, yani bir böyle aniden böyle patavatsız bir şekilde, bakın görüyor musunuz? Ani bir sözle e, burada bir kırgınlık olmuş olabilir ve şu insanın e, hani artık böyle, hani mesela misafirlere bir şey ikram edecek, belki de yaptığı mutfakta duruyor, ikram bile etmek istemiyor. Bir şeker tutacak, kolonya tutacak, onu yapmak istemiyor. O kadar üzülmüş ki hiç, her şeye sırtını dönmüş, ne yaparsanız yapın demiş yani. Böyle bir durum. Şimdi tabii ki bu insan özür bekliyor. Tabii ki şu e, ani fevri davranan kişi bu özrü tabii ki dileyecek. Bunun dışında bazı ailelerde çocuk haberi, mutlu, çok mutlu olacağınız çocuk haberi gelecek olabilir. Ee, daha önce e, çocukla ilgili bir çalışma olmuş ama hep hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Ama artık bunun mutluluk haberi gelecek olabilir. İşte burada çocuk konusunda bayağı bir yara alınmıştır. Artık bir çocuk haberi gelecek olabilir. Yani bu e, çekirdek ailenizde olabilir, çok yakınınız olabilir. E, komşunuz bile olabilir. Yani böyle yakın e, akrabalar, yakın komşular. Aileye böyle güzel bir haber geliyor olabilir. Bunun dışında e, şimdi şuradaki konulardan yara almakla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Mesela sizin hiç ummadığınız, mesela tam böyle yemek yiyorsunuz diyelim ya da oturursunuz çay içiyorsunuz. Ailenin çocuğu aniden bir şey söylüyor, tamam mı? Yani ama siz bunu yeni duyuyorsunuz. İşte buna da kırılacak olabilirsiniz. Ya bunu niye bana söylemediniz? Ee, benim e, neden haberim olmadı? Hani bunu belki de sizden e, kasıtlı olarak gizlemiş ol, gizlemiş ol, olabilirler de olmayabilirler de ama burada hani bir kasıt görünmüyor. Yani ama böyle bir çocuğun aniden aa şu şöyle şöyle değil miydi diye orta yere konuştuğu bir konuda o aile büyüğü bir bozuluyor. Bayağı bir bozulacak olabilir. Evet. Bu da böyleydi arkadaşlarım. Şimdi gelelim astroloji kehanet kartlarından. Benim burada hiç değinmediğim, dikkate, dikkatimi çekmeyen diyeyim. Hani görüp de dikkate almadığım olmaz da. <laughs> Neredeyse öyle diyecektim çünkü. Benim burada hiç görmediğim, değinmediğim, sizin aklınızda bulunan aşk, iş, para, aile, kariyer, sağlık, hangi konuda e, mesaj alma ihtiyacınız varsa tutun aklınızdan. Ben bu kartları seçeyim. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Şans noktası, bana şans getiren şeylerin farkına varıyorum. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Şimdi bunları e, kitabından okuyacağım size.
Evet, günlük yorumlarda böyle kitabından okuyayım. Değişiklik olsun. <clears throat> İkizler. Gerginliği dizginlemek için sizi güldüren bir şey düşünün. Konuşmadan önce söylemek istediklerinizi yazıya dökün. Böylece konuşurken kontrol sizde olabilir. Fanusunuzdan çıkın, sosyalleşin ve arkadaş çevrenizde vakit geçirin. Dikkatinizin dağılmasına izin vermeyin ve en temel şeylere odaklanın diyor. Çok güzel. Şans noktasına bakalım. Şans noktası. Sizi mutlu eden şeyler nelerdir? Neden? Güne minnettar olduğunuz şeyleri düşünerek başlayın. Tam şu anda nasıl daha mutlu olursunuz? Olumlu ve size ilham verecek metinler okuyun. Güzel. Şimdi Vertex'e bakalım. Evet. Etki alanında neler, hangi sebeplerle bulunuyor? Şu anki durumunuza bu kadar duygusal güç harcamayın. Günlük hayatınızda sürekli baştan kurulan ilişkisel, parasal ve profesyonel örüntülerin farkına varın. Kader kavramından korkuyor musunuz? Niçin? Evet, bunları da size sorduruyor arkadaşlarım. Umarım alınması gereken mesajlar alınmıştır. Ee, her şey gönlünüzce ve hayrınıza olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.